Herkese merhaba, Lord of LeblebiES kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir başka kutu açılım videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün gelmesini beklemediğim bir ürün daha elime ulaşınca hemen dedim peşi peşine sıcağı sıcağına bu videoyu size yetiştireyim dedim ve çekmeye başladım. Bakalım bu seferki ürünümüz neymiş? Bir neydi? Bluetooth kulaklık. Evet. Şimdi daha önceki videomda bahsetmiştim. Telefonumuzun A otuz dördün herhangi bir üç buçuk jack girişi dediğimiz bir girişi olmadığı için ya Type-C girişli bir kulaklık alacaktım ya da Bluetooth'lu kulaklık alacaktım ve ben de oyumu Bluetooth'lu kulaklıktan yana kullandım. Çok özel biri tarafından bana hediye edildi. Kendisine buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Umarım videolarımı izliyordur. Bu şekilde bir kulaklık Q C Y. İnternette çok araştırdım. Bluetooth'lu kulaklıkların hangisini almam gerekiyor? Zaten öğrenciyim, bütçem kısıtlı. Hangisini alsam en azından uzun vadede, bütçesine göre uzun vade fiyat performans dediğimiz ürünlerden olur diye düşündüm ve bu marka çok öne çıkıyordu. Q C Y T on üç A N C. İşte aktif gürültü engelleyicisi var. Sesi, basları çok iyi veriyor. Şarjı altı saatti sanırım. altı saat gidiyor. İşte kutuyla beraber yirmi saat mi yirmi beş saat mi rahat gidiyor şeklinde ifadeler kullanmışlar. Bakalım kutu açılımında nelerle karşılaşacağız, hep beraber izleyelim. Keyifli seyirler dilerim. Heh. Ürünümüz burada, telefonumuz burada. Keşke sponsor olsa dediğimiz Fenerbahçe'miz burada. Ve bakalım ilk kutu açılımında neler karşılayacak bizi. Uy. Uy yani. Bakalım bunun üzerinde herhangi bir şey yazıyor mu? Hmm, yaklaşık iki saatte şarj oluyor diyor. on metreye kadar Bluetooth'umuz çekiyor diyor. Müzik zamanı diyor, müzik oynatma diyor yedi saat diyor. Hiç kullanmazsan yüz saate kadar da bekleme süresi var diyor. Güzel özelliklermiş. Ya, teşekkür ederiz katılım için. Şimdi şöyle bir kutusu. Evet. Çok etkileyici bence. Bakın nasıl açılacağım. Ay. Ben çok beğendim tasarımını. Şöyle gösterelim. Çok tatlı. Burada bir Type-C girişimiz var. Bu çok iyi oldu. Çünkü Type-C girişlerimiz artık her yerde kullanılıyor. Eskisi gibi şeyler kalmadı. Mikrolar. Kulaklıklarımız ayrı böyle üst tarafa konmuş bir vaziyette. Evet. Silikonlu bir kulaklık bu. Bazıları işte silikonsuz alıyor, silikonlu alıyor falan. Benim kulak yapımdan dolayı ben silikonlu kullanabiliyorum. Silikonsuzu kesinlikle kullanamıyorum. Kulağımı acıtıyor. Ondan dolayı buna geçtim ben. Bu hoşuma gitti. Dursun burada. Peki içinde herhangi bir şey var mı? Tabii ki yok. Burada bir düğmesi varmış bildiğim kadarıyla. Buna basıyorsunuz falan. Işık mışık yanıyor dediler. Bakalım bir şarjlı yerine koyduğumuzda neler olacak.
Biraz beceriksiziz. İlk defa kutu açılım videolarıyla karşınıza geldiğim için mazur görün. Şu şekilde kırmızı renkli şarj oluyor. Tabii kırmızı belli oluyor mu kamera kalitemizden bilmiyorum ama bunlar kırmızı renk. Bu şekilde. Kulağa oturumunu da göstermek istiyorum sizlere. Onu da şöyle yapalım. Buraya bana bakın. Bana bakın. Focus. Neyse bir şey demiyorum orada. Güzel bir espri gelmişti aklıma. Mesela right'ı aldık. Şu şekilde takalım. Ve bu şekilde. Bence çok tatlı, hoş. Şu anda ses testini yapıyoruz. Ya ben yapıyorum. Dinliyorum falan. Benim normal kablolu kulaklığım vardı. Tabii biraz düşük maliyetliydi diyelim. Ondan kesinlikle kat kat daha güzel. Daha önce şarkının bu şekilde olduğunu fark etmemiştim gerçekten. Kulaklığın testini yaparken arka tarafında silikonlarını da buldum. Yani şu paketin arka tarafı varmış. Buranın arka tarafında ise şu şekilde bir kablosunu buldum. U S B'den Type-C'ye. Şu şekilde silikonlarımız var. İşte küçükler, büyükler. Büyükse büyüğü ayarlıyorsunuz kulağınız. Küçükse küçüğü ayarlıyorsunuz. Kaliteyi gerçekten çok beğendim. Aynı zamanda uygulaması da var. Uygulamasını da indirebiliyoruz. Buradan da equalizer ayarlarını yapabiliyoruz. Yani basını yükseltelim, şunu azaltalım, bunu yükseltelim, bunu azaltalım şeklinde kendiniz de ayar yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Ben beğendim. Mikrofon kalitesiyle ilgili bir tane video bırakırım size. Belki aşağıdaki açıklamalarda falan filan bulabilirsiniz. Orada çok güzel video yapmışlar. Mikrofon kalitesi için alınabilecek bir kulaklık mı? Tabii ki değil. Hani bu daha çok işte ortamda müzik dinleyeyim, vakit ölsün tarzında kullanabileceğiniz telefon. Yok ben işte çok uzun saatler telefon görüşmesi yapıyorum. Karşı taraf benim sesimi mükemmel algılasın gibi bir beklentiniz olmasın. Sonuçta öğrenci dostu bir ürün bulmaya çalıştık. Benim aldığım dönemde fiyatı hani beş yüz lira bandında falan bir şeydi. Belki daha artacak, belki daha azalacak. Şu an bilmiyorum. Çünkü Kasım ayında çok fazla indirim oluyor. Ama hani yıl sonuna doğru yaklaştık. Artık zamlar gelebiliyor. Türkiye'nin hali malum. Ondan dolayı yorum yapamıyorum. Ama hani benim aldığım dönemde beş yüz lira bandındaydı. Kulaklığı çok beğendim. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim bu arada. Kesinlikle ederim. E, tabii bunun bir de uzun kullanım sürelerine bakacağım. Test edeceğim. İşte yedi saat diyor mesela. Mesela kaç saat devam edecek? Ben mesela günlük kullanımda neler olacak? Eskiden hatırlıyorum ben bir tane kulaklık aldım. İki kere aldım ama ikisinde de çakma ürün çıktı ve bundan dolayı geri iade etmek durumunda kaldım ve güvenilir bir siteden aldığımı düşünüyordum. İnşallah aynı durum tekrardan benim başıma gelmez. Deneyeceğim, test edeceğim. Herhangi bir sıkıntı olursa zaten YouTube'dan paylaşırım. Eğer ki paylaşmadıysam, eğer ki hala kullanmaya devam ediyorsam herhangi bir sıkıntı yok demektir. Gönül rahatlığıyla bu Q C Y T on üç A N C markalı Bluetooth kulaklığımızı alıp kullanabilirsiniz siz de. Bu ana kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.